Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sevdiğim bir arkadaşımın slime yapacağım. Onun da bundan haberi yok. Artık video yayınlandığında görecek. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak gelsin tutkal. Böyle çok yavaş olacak gibi. O yüzden ben hemen döküp geliyorum. Evet, tutkalımı döktüm. Az gelirse biraz daha dökerim sonradan. Şimdi şurada gördüğüm şu minyatür Ramada şampuanı dökmek istiyorum. Çok minyatür, çok şeker, çok şirin. Siz de sevdiniz mi? Evet, sen de gel buraya bakalım. Biraz da senden dökelim. Aman aman aman. Minyatür diye çok fazla döküyordum, az kalsın. Şöyle gördüğünüz gibi bal rengi gibi. Gerçekten bal gibi. Evet, hemen seni kenara alalım. İki malzemeyi güzelce bir karıştırıyorum. Ve sıradaki malzememize geçiyoruz. Evet, hemen diğer malzemelere geçelim. Daha bir sürü malzememiz var. Sırada şurada gördüğünüz köpük sabun var. Bu hem tıraş köpüğü yerine de işe yarıyor. Şöyle dökelim biraz. 1, 2. Güzel. Şurada gördüğünüz mis kokulu duş jelini alalım. Duru duş jeli. Kalıcı parfüm etkili.
Ve devam. Geçen geldi. İşte arkasından İstanbul, arkasından da şeydi geldi.
Şöyle.
Şimdi burada güzel bir
Hemen. Gel gel gel, olmazsa olmazın tıraş köpüğü.
o şey gözlemledi şimdi. O tarafın hep ayrı çalışmaları olsun diye Enes'e de söyledim.
İyice pofuduklaştıracak. Öyle.
Ben böyle bir şeyden falan gerek yok.
Aman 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 aman.
Uğradım neler yapıyorsunuz tam şey oluyor.
Şöyle arkadan gelen sesler için kusura bakmayın lütfen.
Nivedik'sen Nivedik'te uğrarız. Yani ben öbür şeye üstüne şey oluyor bana o taraf için şey oluyor, yeterli olur bana.
Önemli çünkü de.
Hani daha yakın olur sanki.
Bol bol çok pofuduk olsun isterim.
Siz böyle genel olarak o zaman şimdi yeni başladığın gibi oldu o zaman sen de. Şeye.
Bayağı bir beğenmesini istiyorum. Güzelce karıştırıp geliyorum.
Falan gelince bağlıyız.
Sırada Elidor saç bakım kremi, gel gel gel.
Zaten sonra kaldırdı ama mesela
Şöyle.
Ostim'de uğradığım bir çocuk var.
O. Bayağı kaçtı sanırım.
Asansörcü, asansörcü Kevin şey, Kevin ismi.
Önemli değil. Güzel olsun, bol olsun.
Onu Arış'la beraber bizim Etka'yı kullanıyor. Hani diyelim onları kullanıyor.
Şöyle, pardon, bunu da güzelce karıştıralım.
Ama Kullanıyor.
Biz karıştırırken kasede dönüyor.
Yani alacak verecek hikayesini hep beraber sürdürüyor yine eski mantık.
Sırada şurada Dermokil maskemiz var. Bundan da katalım. Bunları hep slime için aldım.
Ya da ne, yani teklif verirlerken elinde atıyorum 10 bin liralık, 100 bin liralık portföy var, işte 50 bin, yani teklif vermiş, teklifin alternatifini aynı bizim CRM gibi, hani e-ticaret gibi ama internet tabanlı, işte farklı dilde işte kullanıcısı varsa yurt dışında o kendine has işte İngilizce falan İngilizce kullanabiliyor şeyi, ürünü.
Şöyle. İkinci kullanışım. Böyle içinden böyle kahverengi bir sıvı çıkıyor. Çok fazla da olmasın. Hala nasıl olduğundan emin değilim. Ve sırada deterjanımız var. Bulaşık deterjanımız mis kokulu. Markası da mis zaten.
Böyle kendi hesaplarına giriyor ama bunlar şey hani yurt dışındaki resmiyete bakan sonucunu hani imkan sunmaya çalışıyor
<laughs> Aman aman aman. 1, 2. Sırada nişastamız var ama nişastadan önce bunları güzelce bir karıştıralım.
konular. Ama bir yurt dışı tek derken işte işareti dolayı kurdum.
Karıştırıp geliyorum.
Hani o alternatifi daha önceden evvel almıştım.
Şu elimi de aldıracağım. İlk defa yapıyorum böyle bir şey.
Ta belki o dönemlerde almıştım.
Elimi daldırmak. Normalde hep kaşıkla alıyordum ama şimdi mutfağa gitmeye üşendim.
Bizim bu dış ticaret oluştukta falan da kullanıyorlar artık sayfası
Hemen karıştırıyorum, reniliyorum ve geliyorum.
Orada insanların hoşuna gidiyor. Demişim ki şey olarak ilk istasyon olmuş.
Evet arkadaşlar, biraz da boraks gerektirdi ama en sonunda harika oldu.
Var. <laughs>
İsmini şu anda vermediğim arkadaşım buna bayılacak diye düşünüyorum.
Bakalım gelişen bir şey yok değil mi böyle tamamen üretici bilmem dönmeden.
Onunla bir konuşacağım. Eğer izin verirse ismini de veririm. Gerçekten harika oldu.
İnşallah olur ya. Şu Eylül'de bir anda şey oldu ya, 12 Eylül'de şu Kayseri'de bir dövmeden Yalçınkaya kararı herkese onun gibi çok onlarca oluyor da onu biraz itiş çekti biraz hani Eylül'de yapılıyordu ama Eylül'de çok uzak var.
Gördüğünüz gibi bu tarifi kesinlikle tavsiye ediyorum size. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer slime beğendiyseniz, siz de birilerine hediye yapmak için kullanacaksanız ya da kendinize olarak hediye olarak düşünüyorsanız videomu beğenmeyi ve yeni şeylerimden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.
Yani inşallah o tarihte karar verirler de emsal olacak. Yoksa onu işte bitirmek vesaire istemediği için hala hani ciddi çalışıyor. Baksana önceden gönderdiyor hep.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Allah hayırlısı.